Merhaba arkadaşlar, herkese iyi geceler. E, Dördüncü tur öncesi yine tüy tahminlerimizi yapacağız arkadaşlar. Bir önceki turda da yine tahminimiz tutmuştu. E, tüylerimizi iki, e, ikiye katlamıştık. E, bu tur öncesi de yine e, hem maçları değerlendirmiş olacağız. Hem de banko olan bir maçımız var. Onun iste, yani tabi dileyen herkes arkadaşlar isterse bütün tüylerini o maça rahat bir şekilde oynayabilir. Ee, ilk maçımıza baktığımız zaman ki benim favori takımım, yani bu se- sezonda şampiyon olacağını düşündüğüm Ran takımıyla e, Med arasında oynanacak karşılaşma. Burada Ran'a altmış beş binlik bir e, handikap verilmiş ki burada e, Med'in maçlarına da dikkat ettiğimiz zaman arkadaşlar, yani e, bugüne kadar böyle büyük bir fark yediğini görmedim açıkçası. E, tahminimce de bu maç önünde, bu maçta da altmış beş binlik bir e, fark yiyeceğini açıkçası düşünmüyorum. Hani tabii e, Ran bazen bu konuda acımasız olabiliyor arkadaşlar. Yani altmış beş binlik fark da atmak isterse şayet ki o güce sahip olan bir takım. E, bundan dolayı hani bu maçı risk oranı olarak ikinci sıraya alıyorum. Çünkü birinci sırada başka bir maçımız var. E, büyük olasılık zaten dediğim şekilde olacak, sonuçlanacak olan bir maç. Haliyle dileyen eğer oynayacaksa da arkadaşlar ilk maç için Run Med arasında oynanacak maçta e, Med'e bütün tüylerinizi yatırabilirsiniz. İkinci karşılaşmamızda arkadaşlar N otuz ile B D R arasında oynanacak bir e, maçımız ki burada da yine e, N otuza altmış beş binlik bir e, handikap verilmiş. E, B D R yani sürpriz bir şekilde İ K V'yi yenmişti. De, e, hatırlarsanız bir önceki videoda da bunu söylemiştim. Yani açıkçası beni şaşırttılar. Burada e, İ K V yenmeleri ki o maçı izlemedim açıkçası. Hani e, İ K V strateji mi yaptı o maçta tam anlamıyla bilmiyorum. E, haliyle burada arkadaşlar e, şayet oynayacaksanız da e, ki ben banko maç olarak da gördüğüm maç bu arkadaşlar. E, bütün tüylerinizi rahat bir şekilde B D R'ye yatırabilirsiniz. Yani altmış beş binlik fark e, zannetmiyorum bu maç için çok zor bir ihtimal. Üçüncü maçımızda arkadaşlar C T P ile F D arasında oynanacak, oynanacak olan maçımız. Burada da yine handikapı otuz bin olarak e, C T P'ye vermiş. Yani C T P'nin otuz binlik bir fark atması gerekiyor. E, tüyle, tüy tahminimizin doğru çık-, çıkması için. E, burada da yine aynı şekilde otuz binlik bir farkın e, atılabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Haliyle e, oynayacaksanız da arkadaşlar tahmininizi F D'den yana kullanabilirsiniz. Son maçımızda Kaç ile İ K V arasında oynanacak olan maç, e, Burada da yine handikapı ikiye vermiş. E, otuz dokuz binlik bir fark verilmiş. Burada da yine otuz dokuz binlik bir farkın e, olacağını düşünmüyorum açıkçası bu maçta. Hatta ortada dönecek bir maç gibi gözüküyor. Haliyle oynayacaksanız da arkadaşlar e, tüylerinizi kaçtan yana kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bu sezon, geçen sezon şampiyonu olandı. Bu sezon şampiyonu da açıkçası bir sürpriz olmazsa şayet e, Run olarak düşünüyorum ki genel tahminde de şampiyon olan olarak göstermiştim. Büyük olasılıkla bu sezon yine şampiyon Run olacak gibi duruyor. Finalde kimle karşılaşır? Finalde de büyük olasılık C T P veya iki V arasında e, büyük olasılık iki, iki ittifak arasında olacak olan e, bir karşılaşma şayet bilmiyorum var mı yok mu? Olursa da büyük olasılık bu iki takımdan biri finalde Run ile birlikte oynayacak. Videomu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere.